Günaydın Bay Freeman. Günaydın. İşinizde tembellik yaptığınızı ima etmek istemem ama sizden kimse bu kadar dinlenmeyi hak etmiyor ve dünya kadar çaba tam boşa gidecekti ki şey, diyelim ki saatiniz tekrar geldi. Yanlış adam doğru yerde dünya kadar fark açabilir. O yüzden uyanın Bay Freeman. Uyanın ve havadaki külleri koklayın.